وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.
İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kardeşlerim, dün Allah'a iman ve kapsadık olan şeyleri almıştık. Bugün de inşallah korku ile ümit arasındaki olan konumuzu alacağız. Yani beynel havf ve raca. Bir kişi ibadet yaparken nasıl yapmalı? Çünkü eğer riyakarlık olursa o bertaraf olmuştur. Yani mesela kişi kabul edilmeyecek ümidiyle, yani kabul edilmeyecek korkusuyla Allah'tan korkacak. Mesela ben bu dersi yapıyorum. Korkuyorum ki Allah bu ameli kabul etmez. Niçin? Çünkü eğer riyakarlık girerse bitmiştir her şey. İkincisi, ve kabul edilecek ümidiyle Allah'tan ümidimi kesmeyeceğim. Yani beynel havf ve raca bir kişi olacak. İşte burada Allah Celle Celaluhu Enbiya suresi yüz altmış beşinci ayette buyuruyor ki, insanlar içinde Allah'tan başkasını eş olarak tutanlar vardır. Yok mu? Millet şeyhe tapıyor, putlara tapıyor, ineklere tapıyor, öküzlere tapıyor değil mi? Var. Var. Geçenlerde bir hocamız anlatmıştı. Bir kişi var. Şeyhine öyle bağlanmış ki şeyhi ne diyorsa odur. Hak mı batıl önemli değil. Şeyhinin ağzından söz çıktığı zaman o bir delil olarak buluyordu. Kabul ediyordu o kişi. Hocamız sordu, dedi ki şeyhin sana, tabii ki anlattı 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 kendisini. Adam Nuh diyor, peygamber demiyor. Dedi ki peki şeyhin sana namaz kılma derse ne yaparsın? Demez diyor. Yahu dediğini farz et. Demez. Yahu dediğini farz et. Ne yaparsın? Aynen. Vallahi diyor kılmam. Ya Allah. İşte yuhibbunehum kehubbillah. Allah'ı sever gibi severler. Ne bu ya? Böyle aşırılık olur mu? Senin şeyhin emir ve yasaklar içerisinde olduğu müddetçe baş tacı yaparız. Bunun çizgisinde çıkarsa biz bunu reddederiz. Sözlerini kabul etmeyiz.
Ya olmaz. Bu dindir. Din adına konuşan olan bir kişi Allah ve Resulü adına konuşmuştur. Bu böyledir. Şeyh hata eder, başkası hata eder. Yuhibbunahum kehubbillah. Bu put olabilir, başkası olabilir. Millet çünkü şimdi Hindistan'da ineğe tapıyorlar, öküze tapıyorlar, farelere tapıyorlar, ferce tapıyorlar. Yuhibbunahum kehubbillah. Ama vellezine amenu, o iman edenler var ya, o iman edenler var ya, o Rabbim Allah'tır diyenler var ya, o Allah'tan başkasına kulluk etmeyenler var ya, onlar var ya, eşedde hubben lillah. Allah'ı hakkıyla severler. Hakkıyla. Kema emarahum rabbuhum ve ahbarahum nebiyyuhum sallallahu aleyhi ve sellem. İzinden ayrılmayanlar. Bu. Allahu Ekber. Allah'a olan sevgileri daha güçlüdür diyor. Yani bu nedir? Allah'tan başkasına tevekkül etmeyen insanlardır. Allah diyor ya zaten وَتَوَكَّلُوا عَلَى اللّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ وَتَوَكَّلُوا عَلَى الْحَيِّ الَّذ۪ي لَا يَمُوتُ. İşte hakkıyla Allah'a iman edenler bunu gerçekleştirirler. Hakkıyla kema emarahum rabbuhum ve ahbarahum nebiyyuhum sallallahu aleyhi ve sellem. Allah nasıl emrettiyse ve Resul nasıl gösterdiyse bu şekilde Allah'a kulluk ederler. Bakara yüz altmış beşinci ayet. Bakınız yine Enbiya suresinde doksanıncı ayette diyor ki gerçekten onlar innehum kânû yusâri'ûne fil hayrat ve yed'ûnenâ ragaben ve rahaba ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Onlar hayırlarla yarışırlardı. Kim bunlar? Hakkıyla Allah'a iman eden insanlar. Kim? Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, tabi'in, etba'at tabi'in, silsileyle gelenler, silsileyle gelenler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, o gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin olan Muhammed aleyhissalatü vesselam Ebu Bekir Sıddık'a dediği zaman ordu donatılacak. Ebu Bekir bütün malını getirdi. Yusâri'ûne fil hayrat. Ya Allah. Yusâri'ûne fil hayrat. Ömer yarısını getirdi. Ali bir kısmını getirdi. Osman hakeza. Yusâri'ûne fil hayrat. Ve yed'ûnena ragaben ve rahaba. Ragaden ve rahaba. Yani korkarak ve ümit ederek dua ediyorlar.
Ve burada Allahu Teala ihlasla ibadet yapılmadığı müddetçe Allah bunu kabul etmez. Ve biliyorsunuz bir ibadetin kabul olabilmesi için iki şart var. Eş? El-ihlas vel-ittiba'. İttiba' sünne. Mesela biz bu ibadetleri yapıyoruz. Vallahi Rıfat Hoca ne gibi, ne güzel dersler yapıyor değil mi? Desinler için ve bu derslere riyakarlık olursa bizim işimiz yaş. Gitti. Vallahi Allah Tebareke ve Teala zerre kadar bize ecir vermez. Allah'ım seni riyakarlıktan, beni riyakarlıktan koru ya Rabbi. Zerre kadar bana Allah ecir vermez. İşte bu dersler kabul edilmeyecek korkusuyla Allah'tan korkacağım ve kabul edilecek ümidiyle Allah'tan ümidimi kesmeyen, kesmeyeceğim. Beyl havf raca olacak. Anlatabildim mi? Allah korkusu bu şekildedir. Takva bu şekildedir. Yoksa niye Allah'tan korkarım ki? Allah bir annenin çocuğundan kuluna daha şefkatlidir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbek ahan ahan min el-um ala velediha aleyk ya ahi. ليش تخاف من ربك؟ لا ما بتخاف من ربك. La ilahe illallah. İşte burada Rabbim Tebareke ve Teala Beyyine suresinde beşinci ayette oysa onlar dini yalnızca ona halis kılan hanifler olarak, Allah'ı birleyenler olarak diyor. <clears throat> Bakınız ne demek hanif? Şirkten tevhide geçmek. Yani mailun mineşşirki ile tevhid. Allah'ı bütün ibadetlerde birlemek. Yani الرغبة والرهبة والخشوع والخشية والإنابة والاستعانة والاستغاثة وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها. Kurban kesmekten oruca kadar, adağa kadar, bütün korkuya kadar, duaya kadar hepsini Allah'a yapacağız. Bunlardan birisini Allah'tan başkasına yapan olan bir kişi Allah'a ortak koşmuş olur. <clears throat> Allah'ı birlemek bu. Allah'ı birlemek bu. İşte dediğimiz gibi dini yalnızca Allah'a has kılarak hanifler olarak yani mâile mineşşirki ile tevhid. Zaten biz bunun için gönderilmedik mi? Limâze hulikna? Littevhid.
Halakana Rabbuna tebareke ve teala littevhid بكثير من الآيات. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. بعدين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Birçok ayette Allah, ben cinleri ve insanları ancak ve ancak bana kulluk etmeleri için yarattım diyor Allah Tebareke ve Teala. Onlar din Allah'a halis oluncaya kadar birlemeleri için yarattım Allah diyor. Ondan sonra sandınız ki biz sizi başıboş bir şekilde yarattığımızı ve bize geri döndürülmeyeceğini mi zannettiniz, öyle mi? Ve ennekum ileyna la turcaun. Geleceksiniz. Geleceksiniz ve yaptıklarınızın hesabını bir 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 Allah'a vereceksiniz. O açıdan dünya mezra'atul ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu biçeceksin. Bu. İşte oysa onlar dini yalnızca ona halis kılan hanifler, Allah'ı birleyenler. Bak, Allah'ı birleyenler, yetiş ya Resulallah demeyenler. Öyle ya. Yok mu? Çok. Yetiş ya Gavs demeyenler. Yetiş ya Kutbu Tarika, yetiş ya Gavs-ıl Halika demeyenler. عم يدعو بالدعاء الحقني يا رسول الله. في حرمي عم تروح على أيوب سلطان، امرأة عم تقول له يا أيوب سلطان عندي أربع بنات أعطيني ولد يا أيوب سلطان. Ya Allah, ya Allah. <coughs> Kadın Eyüp Sultan'a gidiyor. Ey Eyüp Sultan, dört tane kızım var, bir erkek çocuk bana ver diyor. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Allah'tan neden istemiyorsun? Demiyor mu Allah? Öd'ûni estecib lekum. Demiyor mu Allah? Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz size şah damarınızdan daha yakınız. Demiyor mu Allah? Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe inni qarîb. Ya Allah. Fe inni qarîb. Fe inni qarîb. أجيب دعوة الداع أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Kullarım beni sana sorarlarsa ey Resulüm, bakınız dikkat edin, demiyor ben yakınım. Söyle ya Muhammed. Hayır diyor. Demiyor söyle ya Muhammed. Ma abikulu ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kullehum Allah karib. La yekul inni karib. Ben yakınım diyor. Öyle yakınım ki dua eden kişinin duasını kabul ederim. O zaman felyestecibuli. Bana hakkıyla icabet etsin. Allah nasıl emrettiyse ve Resul nasıl gösterdiyse bu şekilde iman etsin. Bu şekilde, işte bu şekilde yaparlarsa takvaya erişirler. Sadece Allah'ı birleyenler ve sadece Allah'a kulluk etmek, namazı dosdoğru kılmak ve zekatı vermek. Ayet ayet gidelim. Namazı dosdoğru kılmak. Ben Arabistan'dan geldim. yirmi iki sene yaşadım. Nice bazı kişiler gördüm. Sırf iş almak için namaz kılanları gördüm burada. Aman ya Rabbi. Bu Allah bunu kabul etmez. Boşu boşuna kılıyor. Dosdoğru kılmak ve zekatı vermek. Aynı şekilde zekat. Şu an mesela Afrika'da insanlar bu Müslümanlar hakkıyla zekatlarını vermediklerinden dolayı aç durumdalar şu an. Açlıktan ölen insanlar var. Yoksa nimetlerle dolu bu dünya. Nimetlerle dolu bir dünya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem döneminde bir hurma bulamıyor. Ama şimdi bak. Soframıza bak. Ah, Ramazan ayı. Akşam soframıza bakınız. Bakınız. Buna rağmen şükretmeyenler var kardeşler. Şükretmeyenler var. Sofra koyulmuş. Bir ucundan o bir ucuna kadar reçel mi dersin, pekmez mi dersin, helva mı dersin, et mi dersin, sosis mi dersin, dersin de dersin, dersin de dersin. Ama çocuk geliyor. Baba ben ne yiyeceğim? Lan taş ye, ağaç ye, odun ye. Zıkkım ye demiyorum. Ne yiyeceksin işte? Yesene. İhvani ve le in şekertum le ezidennekum. Şükredersiniz mutlaka Allah nimetimi artıracağım diyor. Sevgi kalmadı, saygı kalmadı. Annesine koca karı, babasına moruk diyenler. Hanımı istemedi diye babasını huzur evine atanlar. الزوجة عم تقول له أنا ما بدي أبوك، يلا عبروه بزته بدار العجزة، بيرميه بدار العجزة. يا الله إيش عم يسوي؟ عم يربي كلب بالبيت وأبوه بدار العجزة. Babası huzur evinde kalıyor, köpeği tasmayı koymuş, gezdiriyor, altını temizliyor. Ya Allah, bu mu evlatlık? Bu mu takva? Bu mu İslam? Bu mu Allah'tan korkmak? Allah bunlardan beridir. İslam bunlardan beridir.
Kardeşler, İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Biz kendimizi değiştireceğiz. Kendimizi değiştirmediğimiz müddetçe Allah bizleri değiştirmez. Zekat. Başkasıyla yani bu Allah'a kulluk etmekten, namaz kılmaktan, dosdoğru zekat vermekten başkasıyla emrolunmadılar diyor. Bunları emrolunmadılar Allah diyor. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهِ. Keyf ya Rabbi na'buduk? Muhlisîne lehu'd-din. Şirkten, şirkten arındırılmış bir şekilde. İşte en doğru sapasağlam din budur. Ne demek yani? Yani huzur istiyorsan bunlara sarıl. Temessek. Temessek bi kitabi rabbik ve bi sünnet nebiyyik aleyhissalatü vesselam. Aynı şekilde amelin Allah Resulü'nün sünnetine de uygun olması gerektiğini demiştik. Ve dedik iki şart var. Birisi ihlas, birisi e, ittiba, sünnete ittiba olması gerekiyor. Zira Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki her kim dinimizden olmayan bir şeyi dinimize dayandırıp ve dinimizden olduğunu söylerse makbul değildir. Arapçası men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve radd. Ve fi Müslim men ahdese fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve radd. Her kim dinimizden olmayan bir şeyi dinimize dayandırıp ve dinimizden olduğunu söylerse o makbul değildir. Şu an insanlar bid'atlarla haşır neşir oluyorlar. Babası ölüyor, mevlütler başlıyor. Ben de mevlütlere gidiyorum. Ama sırf bazı hak sözleri onları aktarmak için vaaz ediyorum. Yekulullahu Tebareke ve Teala fezekkir fe inne zikre tenfe'al mu'minin. O ayrı bir mesele. Ama kalkıp o şeylerde indi gökten melekler şefaat ya Resulallah demesi şirkin daniskasıdır. Aynen. Medet ya Resulallah. Ya Allah. Bunlar oluyor. Bunlar şirktir. Bid'at da şirke dönüştü. Allah korusun ya Rabbi. Ve biliyorsunuz her bid'at bir haseneyi öldürür. Öldürür. <laughs> Zaten Abdullah İbni Mübarek demiyor mu? El isnadu andi mined-din levlel isnadi lekâle men şâ'e mâ şâ. Benim yanımda diyor isnat ilmi dine dayalı olan bir dindir. Bu isnat ilmi olmasaydı dileyen dilediğini söyleyecek. Ondan sonra ne olur? Musa'nın, İsa'nın ve diğer enbiyaların aleyhimussalatu vesselam ecmainin şeriatları bozulduğu gibi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de şeriatı bozulur. Niçin? Çünkü lekâle men şâ'e mâ şâ. Herkes bir şey söylüyor. Adamı uyarıyoruz. Diyor ya ben hayırdan başka bir şey yapmıyorum. عم تقول يا أخي هذه بدعة. بيقول لك يا أخي أنت احنا مجتمعين إيش عم نسوي؟ عم نذكر الله وعم ندعي يا أخي.
Allahümme salli ala nebiyyina Muhammed. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetuhu ma tekfik? Ma yekfik? Ma yekfik el-Kur'an? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yap dediğini yap, yapma dediğini yapma, bitti. Allah nasıl emrediyorsa bu şekilde yap, bitti. Neden Allah'ın emretmemiş olduğu şekilde مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ بِهِ مِنْ sultan ve Resul'ün göstermediği olan bir şekilde sen bunları yapıyorsun? Niçin? Yani ha, dini sen onlardan daha iyi biliyorsun, öyle mi? <clears throat> La ilahe illallah. Bakınız, ben de bir şey söyleyeceğim. Peki bunu kabul eder misiniz? <clears throat> Ne Kur'an'da var ne sünnette var. Ama ben hak bir şey söyleyeceğim. أنا بدي أقول شيء لا في بالقرآن ولا بالسنة، ولكن كلامي حق. حق. طيب هذا مقبول؟ شوف هيك بدي صلي العشاء، yatsı namazını böyle kılacağım. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Malikil cenneti ven naril cehim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İlâ ahiriha. وبعدين Allahu Ekber. بجوز. Kabul mü? أكيد بتقول إيش هذه؟ مالك الجنة والنار الجحيم، إيش هذه؟ من وين جبتها؟ من عند خالي، من عند جدي، من عند ستي، من وين جبتها؟ Nereden getirdin bunu diyeceksiniz. مالك الجنة والنار الجحيم. Ne demek? Kardeşler, cennet kimin elinde? Allah'ın elinde. Cehennem kimin elinde? Yine Allah'ın elinde. Soruyorum. Allah Celle Celaluhu cennetin Rabbi değil mi? Evet. Din günü Rabbi değil mi? Evet. İşte malikil cenneti ve nâril cehim. Din günü sahibi Allah olduğu gibi cennetin ve cehennemin de sahibi Allah'tır dedim. Din günü sahibi kim? Allah. E cennetin ve cehennemin sahibi kim? E yine Allah. Ben doğru bir şey söyledim. Malik yevmid malikil cenneti ve nâril cehim. Men huve? Allah Celle Celaluhu. Ellezî rafa'as semâ ve basatal ard ونصب الجبال. هو الله الواحد الأحد الفرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Bu kainatı yönlendiren, dağları çivileyen, gökleri inşa eden Allah'tır. Ben doğru bir şey söyledim. Peki doğru olmasına rağmen bu doğru mudur? Ben dediğim doğru. Makbul mudur Allah katında? La vallah.
Kesinlikle makbul değildir. Niçin? Çünkü ne Kur'an'da ne sünnette var. Demek ki burada alacağımız ders nedir? Bizim vazifemiz Kur'an ve sünnetle yetinmektir sadece. Ne sen fazlalaştırabilirsin ne de ben eksiltebilirim. Veyahut da ben ne fazlalaştırırım ne de sen eksiltebilirsin. Din kema emarana Rabbuna ve ahbarana nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem. İşte burada e, bu şekilde e, konumuz bitmiştir. Yarın inşallah Rabbim bizleri muvaffak ederse isim ve sıfatlarına iman etmek konusunu almış olacağız. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle affeyle, yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle, son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah söylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlerimize deva ihsan eyle ya Rabbi. Ey şaşkınlığımızda doğru yolu gösteren bizim Rabbimiz, rahmetine güvenerek kapına geldik, kapından bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi sana geldik, kapına geldik. Gazabından korkup rahmetine sığındık. Rahmetinle bizleri affeyle ya Rabbi. Sen bizi koru ya Rabbi. Sen bizleri affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin affedeceğin birçok kulun var. Ama bizi affedecek senden başka Rabbimiz, senden başka ma'budumuz, senden başka Halık'ımız yoktur ya Rabbi. Rahmetinle bizleri affeyle ya Rabbi. Sen bizi koru ya Rabbi. Ya Rabbi ilah sensin, Rab sensin, ma'bud sensin, Halik sensin. Ne olur ey Allah'ım günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Tek yardımcı, tek yegane, tek günahları affeden sensin ey Allah'ım. Sensin ey Allah'ım, sensin ey Allah'ım. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yarın isim ve sıfatlar konusunu işleyeceğiz. Evet.